Sevgili öğrenciler, hiçbir zorluk eğitime mani değildir. Eğitimin kökleri acı, lakin meyveleri tatlıdır. Geleceğimizin teminatı olan siz çocuklar hiçbir zorluk karşısında asla pes etmeyin.
Maskeyle nefes almak, solunum cihazına bağlanarak nefes almaktan daha kolay.
Lütfen siz de sevdiklerinizi düşünüp maske, mesafe, temizlik kuralına uyun.
Bilgisiz insan meyvesiz ağaca benzer. Birinci sınıf öğrencileri okulumuza hoş geldiniz. Maske takmayı, sosyal mesafeyi ve el temizliğinize dikkat ediniz.
Eğitimsiz bir toplum düşünülemez. Hiçbir sebep eğitime engel olamaz. Maskelerimizi takalım, mesafemizi koruyalım, okulumuza koşalım.
Anne babaların çocuklarına bırakacağı en büyük miras eğitimdir. Maskenizi takın, sosyal mesafeye uyun.
Evden uzaktan eğitime devam ediyorum ama okulumu, arkadaşlarımı, öğretmenimi çok özledim. Okuluma gitmek istiyorum. Lütfen sevgili büyüklerim, maskemizi takalım, mesafemizi koruyalım, bu koronavirüsü yenelim.
Öğretim haftanız kutlu olsun arkadaşlar. Ana sınıfına ve birinci sınıfa başlayan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Bir an önce ben de okuluma dönmek istiyorum. Bunun için üç şeye dikkat edelim. Temizlik, maske, mesafe.
Eğitim gerçeklerin öğretilmesi değildir. Düşünmek için aklın eğitilmesidir. Lütfen sağlığımız için sosyal mesafemizi korumayı, ellerimizi bol bol yıkamayı ve maske takmayı unutmayalım.
Pandemi süresi bitecek, okullarımıza kavuşacağız. Birinci sınıflara hayırlı uğurlu olsun. Herkes maskesini taksın.
Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Birinci sınıflar, okulumuza hoş geldiniz. Maskenizi takmayı, ellerinizi yıkamayı ve sosyal mesafe kurallarına uymayı unutmayın.
Sınıfı ve birinci sınıflarımız okulumuza hoş geldiniz. Okul bilgidir, bilgi gelecektir. Pandemi bitecek ve okullarımıza kavuşacağız. Maske, mesafe, hijyene dikkat edelim.
Okul bilgidir, bilgi gelecektir. Birinci sınıflar aramıza hoş geldiniz. Sosyal mesafe kurallarına uymayı, ellerimizi yıkamayı ve maske takmayı unutmuyoruz.
Öğretmenler, yeni nesil sizlerin eserinizdir. İlk öğretim haftası tüm öğretmen ve öğrencilerine hayırlı olsun. Birinci sınıflar okulumuza hoş geldiniz. Maske takmayı ve hijyen kurallarına uymayı unutmayınız.
Bilim demek gerçeği bilmektir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Birinci sınıf öğrencileri, okulumuza hoş geldiniz. İlk öğretim haftanız kutlu olsun. Temizlik kurallarına uyalım. Maske takmayı unutmayalım.
Kalem kılıçtan daha güçlüdür. Birinci sınıflar okulumuza hoş geldiniz. Lütfen
Dünyamızı değiştirmek için kullanabileceğimiz en güçlü silah eğitimdir. İlk eğitim ve öğretim haftanız tüm öğrencilere ve öğretmenlere hayırlı olsun.
Birinci sınıflar, okulumuza hoş geldiniz. Yeni eğitim öğretim yılımız hepimiz için hayırlı olsun. Eğitim çocuğu sevmek ile başlar. Bizleri sevin. Bunun için de sosyal mesafe kurallarına uyalım ve maskelerimizi takalım.
Okulumuza hoş geldiniz. Bu salgın bitecek. Hepimiz okulumuza kavuşacağız. Ellerimizi yıkayalım, sosyal mesafemizi koruyalım, maskemizi takalım.
Seni bana sevdiren nedir diye sorsalar, defter, kitap, kalemim, melek öğretmenim derim. Her gün sana koşarım, neşe, bilgi verirsin. Öğrettiğin şeylerle hayatta yükselirim. Yeni eğitim yılımız hepimize kutlu olsun.
Bir okul açmak, bin hapishane kapatmaktır. İlk öğretim haftamız kutlu olsun. Birinci sınıflar okulumuza hoş geldiniz. Sosyal mesafeyi koruyalım, ellerimizi yıkayalım, maskelerimizi takalım.
En büyük cahillik eğitimsizliktir. Maskeni tak, hayata iyi bak.
Temiz hava, bol güneş al, virüslerden uzak kal. Birinci sınıfa başlayan arkadaşlarım, lütfen maskenizi takmayı unutmayınız.
Merhaba çocuklar. Okulumuzda maske, mesafe, hijyen kurallarına uyunuz. Elimizi bol, bol su ile yıkamayı unutmayınız.
İlk öğretim davası, insan olma, ulus olma davasıdır. Birinci sınıfa başlayan kardeşlerimize öncelikle başarılar dilerim. Maske takmayı, sosyal mesafeyi korumayı ve ellerimizi yıkamayı unutmayalım.
Okulumuzda geçirdiğimiz güzel günlere kavuşmayı sabırsızlıkla beklediğimiz günlerde ilkokula yeni başlayan birinci sınıflar okulumuza hoş geldiniz. Maske, sosyal mesafe ve temizlik kurallarına uymalıyız.
Yaşadığımız salgın dönemi bitecek, okula kavuşacağız. Bunun için lütfen maske takın.
Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak milli eğitimle olur. Merhaba birinci sınıflar. Sosyal mesafeye dikkat edin, maske takın ve sık sık ellerinizi yıkayın.
Birinci sınıflar okulumuza hoş geldiniz. Lütfen sosyal mesafemizi koruyalım, maskemizi takalım.
Kalem kılıçtan daha da güçlüdür. Okulumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sosyal mesafeyi koruyun, maskenizi takmayı unutmayınız.
Eğitim çocuğu sevmekle başlar. Okulumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Maskemizi takalım, kurallara uyalım.
Merhaba, biz Fahişen İlkokulu 3'e öğretmenimiz Mustafa İlhan sınıfıyız. İnşallah en kısa zamanda okulumuzu ve değerli öğretmenlerimize kavuşacağız.
Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.